Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle siyahlar ve koyuları beraber yıkıyoruz. Black Queen renkler için olan toz deterjanımı bu kez bir sıvı deterjan ile kombinlemek istiyorum. Yumoş renk canlandırma sıvı deterjan renkler için özel Yumoş sıvı ile kombinliyorum. Evet, durulamadan ilk önce bir su aldırtalım. Evet, bakalım bu deterjan yeterli gelecek mi? Bu videonun hem böyle rahatlatıcı olmasını istiyorum hem de üç ayrı yıkama videosu olmasını istiyorum. Bir videoda üç tane yıkama videosu izleyeceksiniz. Biraz sonra koyu renkler kod programı kırk derece ilave durulama olarak programımı seçeceğim.
Çünkü aşırı kirli değiller. Bunlara kırk derece yeterli. Toz deterjan da eklediğim için ve sıvı da eklediğim için uzun programa gerek yok. Orta süreli bir program yeterli. Kendi çamaşırlarım için tabii ki bunu söylüyorum. Biz benim evimdeki çamaşırlar için bunu söylüyorum. Eğer çamaşırlarınız çok kirliyse ön yıkama yaptırabilirsiniz. Ya da daha uzun bir program tercih edebilirsiniz. Evet, biraz sonra kendisi de zaten su alacak. Bu su benim için yeterli. Koyu renkler kod programı Pflegeleicht Plus, mit Spülen Plus. Evet. bir saat yirmi beş dakika. Köpükler de göründü. Gördüğünüz gibi içerisi çok fazla dolu değil. Çok fazla dolu olsaydı zaten uzun bir program tercih ederdim. İçerisinde hangi renk çamaşırlar var? Lacivert var, koyu griler var, siyahlar var. Bu türden, bu renkten çamaşırlar var. Hepsi pamuklu. Birazdan yine su alacak. İçerisinde beyaz bir şey yok. O eşofmanın şu gördüğünüz şey cep kısmı. Şimdi uzun çevirmeye geçti. Birazdan su alacak. Bu uzun çevirmesini seviyorum. Oldukça çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Eski videolardan zaten bunu bilirsiniz. Bu program gayet güzel. dört kez durulama da yapmış oluyor. Çamaşırları deterjandan arındırmak için.
Belki senin döktüğün deterjan e, arınmaz diyebilirsiniz. E, ama e, biz alerjik e, reaksiyonlarımız yok. Bir, hiçbirimizde alerji yok. O yüzden suyu da çok fazla ziyan etmeye gerek yok. Sürekli olarak durulama, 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 durulama. Hayır. Gelecek nesillere de su bırakmak zorundayız. Bizden sonra gelecek nesil kuraklık çekmemeli. Fazla bir alerjimiz yoksa, herhangi bir kaşıntımız yoksa, e, kabarcıklar yoksa tenimizde, deter, hiçbir deterjana karşı alerjimiz yoksa bence benim fikrime göre tırnak içerisinde bunu söylüyorum. Çok fazla sürekli olarak beş kez, altı kez, yedi kez, sekiz kez, dokuz kez e, durulama yaptırmaya bence gerek yok. Zaten makineler e, bu e, elektronik bu yeni çıkan makineler köpük sezdiği zaman zaten sensörün devreye sokarak köpükleri arıtmaya başlıyor zaten. Ayrıca ben yıkama parfümü de kullandığım için yumuşatıcı zaten o köpükleri yine söndürüyor. Şimdi hani diyebilirsiniz belki sen onu yine kimyasal döküyorsun içerisine, yine kimyasalla e, köpükleri söndürüyorsun. Aslında o köpükler sönmüyor vesaire. Ben, ben kimyasalcıyım. Ben <laughs> beni biliyorsunuz da ben kimyasalcıyım. Ya sakınan göze her zaman çöp batar. Bunu her zaman e, söylüyorum. Sakınan göze çöp batar. Atın ölümü arpadan <laughs> olsun <laughs> diyeceğim. O yüzden çok fazla takmamak lazım. Tabii ki benden gördüğünüzü yapın demiyorum. Bir, herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın. Kendi deterjan dozajınızı kendiniz belirleyin. Ben burada çok deterjan kullanıyorum size göre diye benden gördüğünüzü hiç kimse yapmak mecburiyetinde değil. Kendi deterjanınızı ayarlayın. Ee, siz zaten kendi de suyunuzun kirecini bilirsiniz. Ona göre kendi dozajınızı ayarlarsınız. Ben burada köpüklü yıkamalar yapıyorum diye hiç kimse köpüklü yıkama yapmak mecburiyetinde değil. Sürekli olarak deterjanını köpürttürmek amacıyla sürekli olarak makinesine su dökmek mecburiyetinde de değil. Dediğim gibi herkesin kendi bir yıkama alışkanlığı var. Benim yıkama alışkanlığım da bu şekilde biraz daha bol sulu, özellikle lastiğin üzerine biraz geçecek kadar e, hafif su olmalı makinede. Çok fazla aşırı su da istemiyorum tabii ki çitilenmeleri için.
Çamaşır makineniz eğer güzel su alıyorsa makinenize hiç su bile dökmenize gerek yok. Eski videolarda da bunu size söyledim. Ben su döküyorum diye siz de su dökmek mecburiyetinde değilsiniz. Özellikle yeni takipçiler için bunu söylüyorum. Neden sürekli su döküyor diyebilirler. Yeni yeni takipçilerim çünkü oluyor. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni takipçiler için kendinizi yorum yazarak tanıtabilirsiniz. En sevdiğiniz deterjanlar nedir, yumuşatıcılar nedir, böyle bana kendinizi tanıtabilirsiniz. Ve hangi videoma da bana denk geldiniz onu da yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmadan izleyen izleyiciler var. Çok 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 yani üzülüyorum. Burada verilen bir emek var. Neden abone olmadan izliyorsunuz? Özellikle Türkiye'den bunu yapanlar varsa eğer lütfen abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor. Abone olduğunuz zaman insanlar bazen yanlış anlıyorlar. Aa, abone olunca kesin para veriliyordur pa-, falan filan. Hayır, hiçbir öyle bir şey yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve bildirim zilini de aktifleştirdiğiniz zaman, tümünü özellikle işaretlediğiniz zaman benim yüklediğim bütün videolardan sürekli olarak haberdar oluyorsunuz. Size bildirim olarak YouTube'dan bu geliyor. Ayrıca burada gösterdiğim deterjanlar, ürünler, bu markalar falan hiçbir şekilde reklam değil, sponsorluk değil. Bazı insanlar belki an, e, bazı insanlar benim reklam yaptığım falan düşünebilirler. Özellikle ben YouTube'a ilk girdiğim zamanlarda bana diyorlardı ki siz reklam mı yapıyorsunuz, siz e, sponsorunuz falan var. Hayır, ne alakası var? Ne, ne ilgisi var? Biz burada ben deterjanlarımı gösteriyorum diye, ben burada test yapıyorum, insanlara bir şeyler gösteriyorum diye reklam reklama mı giriyor? Hayır. Hiçbir şekilde bu bir reklam değildir. Üstünü basa basa söylüyorum, bu bir reklam değildir. Hiçbir firmayla da bir anlaşmam da yok. Eğer olsa zaten ben sizlere söylemeden durmam. Kesinlikle söylerim. Reklam olduğunu kesinlikle belirtirim. Aslında göstermememiz gerekiyor ama ben yine de gösteriyorum sizler için.
Şimdi yumuşatıcısını ekleyelim. Yıkama parfümü niyetine bu deterjanı kullandım. Tatlı bir koku sağlayacak Black Queen toza. Black Queen tozun da kokusu zaten gayet güzel. Max çizgisine kadar A B C Parfüm Yağı Begonya. Bu sefer siyahlarımın sarı bir yumuşatıcıya kokmasını istiyorum. Bunun için A B C Begonya'yı seçtim. Eğer evinizde farklı bir sarı yumuşatıcı varsa siz de ondan istifade edebilirsiniz. Her zaman diyorum, ben A B C kullandım ya siz kullanmak mecburiyetinde değilsiniz. Evinizde eğer farklı bir markanın sarı yumuşatıcısı varsa onu kullanırsınız. Evinizde ne varsa onu kullanın arkadaşlar. Evet. Kombinlerimiz bu şekilde. Bu videodan benlik bu kadar. Diğer videoda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diğer videoda lütfen ilerletmeden izleyin. Bye. Günün ikinci yıkaması parlak renkliler.
Valeria.
Günün üçüncü videosundan herkese selam. Makinenin içerisinde kirlenmiş çamaşırlar var arkadaşlar. Ön yıkamalı bir program seçtim. Ön yıkamalı bir programda yıkıyorum. Seçtiğim program sentetik altmış derece Speed Perfect ön yıkama programı. Ön yıkamada sadece Mintax renkler ve beyazlar için olan sıvı deterjan kullandım. Ve elbette kireç önleyici olarak da Mintax'ın kireç önleyicisinden kullandım. Makine şu an ön yıkama suyunu boşalttı ve ara sıkmasına başladı. Şimdi artık toz deterjanı içerisine alacak. Toz deterjanı ne var derseniz burada yine Mintax'ın kireç önleyicisi var ve Black Queen toz deterjan karışımı var renkler için. Şimdi yumuşatıcısını ve yıkama parfümlerini ekleyelim. Bir kapak Viking, bir kapak A B C Botanics Nisan Yağmuru ve yine aynıları yıkama parfümü.